Of ya, çok sıkıldım ya. O kadar canım sıkılıyor ki. Evet, neyse ki hizmetçi arayayım. Alo. Çekmiyor ya.
Ah, alo. Alo.
Alo.
Alo.
Bir hizmetçi arıyorum da gelir misiniz?
Tamam gelirim hemen evinize.
Ok.
Yoruldum.
Bye.
Burası galiba. Adres böyle dedi.
Kim o?
Hizmetçi.
Aa.
Geldim ben.
Sen çok pis kokuyorsun.
Şey, evinizi kirletirsem özür dilerim.
Yok, gel gel. Hizmetçi ol.
Geldim. Şey, benim üstümdekiler fakir kıyafeti, hizmetçi kıyafetine param yetmedi.
İstersen verebilirim sana.
Yok teşekkürler, yok yok. Zaten maaş alacağım ben. Olmaz. Neyse temizleyeyim ben.
Maaş mı? Maaş alabilir misin?
Temizleyeyim ben.
Tamam.
La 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 la. La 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 la. Dın dırırıt. Dırırırı, dı dırırıt.
Şurada pislik kalmış. Şunu süpürebilir misin? Tamam, bitirebilirsin. Bugünkü harçlığım bu.
Hmm, tamam.
Dur. Gitme. Bekle, sana bir şey diyeceğim. Al.
Aa, çok teşekkürler.
Rica ederim. Al bakalım.
Yes, ben şimdi çok güzel bir şey olacağım.
Hizmetçi çok iyi, mutlu oldu. Çok iyi. Ben de birazcık televizyon izleyeyim. Saate bakayım. Hmm. Saat gecenin bir yarısı olmuş. Yatsam mı? Yatalım. Işığı kapatsam? Yok ya, ışık açık kalsın.
Şimdi bu yatacak. Hı, hangisini alsam? Akşam da oldu, yatm- yatmam gerek. Ay, çok güzel işler oldum. Bari şunu patronuma göstereyim de sonra yapacağımı biliyorum. Koş koş evine gideyim. Ay çok yoruldum.
Ya yine sabah değil ya. Sıkıldım.
Ay koş koş koş. Ne uzak evi de ya. Hadi koş. Heh, geldim sonunda.
Ne oluyor?
Merhaba.
Aha kızım.
Ben artık sen para verdin, hepsini harcadım.
Gel kızım. Tamam kızım.
Şey hizmetçiyim ben, kızım demenize gerek.
Ok.
Şey. Söyleyebilir miyim?
Efendim?
Ee, tek göstermek için geldim. Gide, gideyim geri.
Tamam. Hadi bay bay. Allah Allah, bu hizmetçi bana birazcık garip geldi.
Hı hı. Şu uyusun, ben şimdi onun kasasını çalacağım. <laughs>
Ben gideyim bari uyuyayım yatayım. Sabahtan beri uyudum, uyumadım ya. Yatmam lazım. Saat bir gecenin bir yarısı değil iki yarısı oldu.
Uyudu galiba. Bakayım. <laughs> Uyumuş. Şu, şu bakayım. Ben şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum. Yavaşça gideyim. Oha, bu para dolucu ne?
Bu ne? Bu ne?
Dıt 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 dıt.
Birisi kasamızı çalmış. Vay. Allah'tan zenginmişim. Kasam, kasamda az para vardı. Tamam. Kesin o hizmetçi çaldı.
Acaba öbür paralarını nereye saklıyor?
Kameralardan bakalım. Hmm. Evet. Kamerayı kayıttan hepsini görüyorum. Şşt, neredesin?
Arka bahçemdeyim.
Ne yapıyorsun arka bahçemde?
Ah, patronum ne oldu?
Sen çaldın, ben biliyorum. Sen vallahi delen.
Patronum ben bir şey yapmadım. Şey, ben yemin etmeyi bilmiyorum. Yemin etmek etmem.
Git sen çaldın, kovuldun.
Hayır gerçekten ben çalmadım. Benim kötü ikizim var, o çaldı. Bari şunu biraz kandırayım da.
Tamam kızım. Kim o?
Şey, benim ikizim çok çok kötülük yapmayı sever. Çok şimdi gitti korkudan. Kaçtı, beni buraya almış kucağına, buraya bıraktı.
Tamam gidebilirsin. Ben birazcık üst almaya gideceğim.
Haha. Haha, nasıl da kandı ama. Tamam ben de gideyim.
Oh.
Ben evinize bakarım.
Tamam bakabilirsin.
Şey, ben tuvalete giriyorum.
Ok.
Koş koş tuvalete gireyim. İyi, evde bana kaldı. Biraz oturayım. Biraz da başka mıstık çalabilirim.
Bu arada şunu demeyi şey diyecektim. Hı. E pırıl pırıl kalsın, tamam mı?
Tamam.
Pırıl kalsın dedim. Pırıl kalacakmış. Hı.
Bugün kendime üst alacağım. Çok iyi olacak. Hmm, bu kaç milyon? Çok kötü oldu bu ya. Bu çok kötü. Bu da kötü. Bu da kötü, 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 bu da kötü. Güzeli hiçbir şey değil yani. Güzel yok. Bu yakışıyor yani. Şundan birisi yakışıyor. Hmm. En güzeli bence şu güzel oluyor ya. Nasıl? Bu nasıl? Ee, hmm, bunlar kötü oluyor ya. Hmm. Artık kış geldi. Ben kısa kollu giymeme gerek yok. Hmm. Ne alabilirim? Ne olsa. Aa, pizza üstü buldum. Aa, çok pahalı. Bin lira. Veremem. Bunlar ucuz ya. Hmm. Şunu sevmiştim. Neredeydi o? Unuttum. Bu yakışıyor ya. Şuradan birisi.
Of, sonunda çıkabildim tuvaletten ya. Şöyle şunu da basayım.
Hmm.
Ay daha evi temizleyemedim ya. Bu evi nasıl temizleyeceğim? Daha yeni çıktım tuvaletten. Birazdan gelir şu patron.
Evet. Böyle yapalım. Evde zaten üstümü değiştiririm. Aynı bir sürü üstüm var.
Neyse.
Ben zenginim.
Hemen ben temizleyeyim.
Bu kaykayım neredeydi ya?
La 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 la.
Hemen alayım kaykayımı.
Eyvah, birazdan gelir.
Ah.
Buyurun.
Lan. Ah.
Buyurun.
Bu kim ya? Sen kimsin?
Şey patronum.
Efendim?
Başka bir kanka olayım. Şey kanka olalım diye maalesef bebeğim. Neyse hadi bak. Şey patronum şey diyeceğim.
Efendim. Bekle. Dur. Of.
Patronum e, çok acıktıysanız hemen yemek yapabilirim. Daha evi temizleyeyim.
Yok.
Hemen ben evi...
Haçlığın ah.
Hayır patronum daha işim bitmedi ki.
Hayır bitti.
Tamam teşekkürler, ben yanımda temizleyeyim.
Rica ederim.
Yemek yapacağım size ya. Yemek yapmayı unuttum. Akılsız kafam benim. Ee, ne yapsam?
Biraz önceki üstüm güzeldi ya. Onu giyeceğim. Koş koş koş. Hemen giyip gelmem lazım.
Zengin kahvaltısı yapayım bari.
Buradan giyineceğim.
Ay patron dışarıda yedi.
Neredeydi? Hangisiydi? Ah, son anda buldum yani. Çok zordu ya. Son anda bulabildim.
Yam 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 yam. Patron yemeğiniz hazır.
Tamam.
Yam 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 yam. Patronum?
Dur bekle. Ah lan.
Patron bu sizin yemeğiniz değil ki benim.
Elimi bir şey ıstırdı.
Ha? Hı?
Aa, elim yanıyor.
Patronum gelin suya tutun.
Aa.
Patronum gelin suya tutun. Aç, açayım suyu.
Nerede su?
Ben açtım.
Oh. Oh. Son anda. Oldu, tamam, kapat.
Tamam patron ben yemeğimi yedim, siz de burada yiyin. Ay ben suyu kapatayım. Neyse. Elimi yıkayayım. Ay. Şuraları biraz süpürsem mi?
Aa, bitti. Tamam bitti hizmetçi.
Tamam patron ben hızlıca evi temizleyeyim.
Tamam bitti ya, sana para verdim.
Ya patron evi daha temizleyemedim ya.
Ok hadi. Bu kız bana değişik geldi ya. O mu soydu kasamı? Yeni paralar koydum içine, neyse.
Ah ikizim arıyor. Efendim kötü ikizim. Ben iyi ikizinim. Haberin olsun. Kötü ikizim deme bana. Sensin kötü. Of ne be? Ben o adamın evini kasasını soydum. Ha ha ha. Ne?
Yeni...
Nasıl yaparsın böyle bir şey? Kapat.
Ya sen kimsin ya?
Bakayım. Neyse ben... Patron siz açmanıza gerek yok. Ben açarım.
Tamam kızım. Hmm.
Buradan bir şeyler dönüyor ama benim hiç bu aklım yok. Of, hala canım sıkılıyor ya. Tamam, e, bu kadar yeter. Sana aslını vereyim ha.
Patronum şey, biraz önce kötü ikizim aradı.
Kim o?
Şey, kötü ikizim.
Söyle söyle kızmam.
Kötü ikizim dedi ki o adamın bankasını soydum dedi.
Ne?
Şimdi bankanıza gidiyor.
Bankamız neresi?
Sen senin bankada paraların var ya, onu soracak.
Evet. Hayır, orası, orası çok güvenli. Kamera var orada.
Ama şey, silahla gidiyor.
Yakalanırsa... Hayır.
Ben onun ben iyi ikiz.
Orada mafyalar var.
Ben iyi ikizim. O kötü ikizim.
Ama o, o beni o banka bankacılar korur.
Neyse patron, ben yoruldum.
Mafyalar.
Ay, ay çok yoruldum. Ay dinleneceğim patronum.
Oh.
Dinleneyim ne olur. Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Abone olup like.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Bye.